Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta binlerce TNT ile ev yapacağız. Tabii ki de bu evi yakmayacağım. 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 Çünkü başka bir videomda yakacağım. Evet. Allahu Ekber. Allahu Ekber. <laughs> Her neyse. Şimdi devam edeceğiz. Ediyoruz zaten. Şu an kendi kendime <laughs> laf sokuyorum. <laughs> Şöyle. Ha, bu arada arkadaşlar bugün cuma. Bugün kaçıydı lan? Unuttum. Yemin ederim. 4 Mart Cuma günü. Çok mutluyum. Niyeyse ben de <laughs> anlamadım. Şimdi arkadaşlar bunları yaparken TNT bayağı gerekiyor. Ben de o yüzden game modu açıp da yapıyorum. Evi B. Dediğim gibi ben bu eve başka bir videomda yakacağım. Çok sabırsızlanıyorum ve yanımda arkadaşım olacak. Arkadaşlar bu arada şeyin yeni bir sürümü çıkmış. Hani şimdi ben güncelledim. Daha yeni güncelledim. Nasıl bir değişiklikler olduğunu bilmiyorum. Mobizen'i güncelledi. Nasıl bir değişiklikler oldu arkadaşlar? Bana şey yazar mısınız? Yani anlamadım. Ya da hiç değişiklik olmadı mı? Ama hiçbir fikrim yok yani. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu arada eski videolarımın bazılarını kaldırdım. Yani bazıları çok gereksiz diye düşündüm. Ve bu nedenle kaldırdım. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Olsun. Ve ben bunu çabucak çekmem lazım. İkinci bölüm gelebilir. Bu videoyu bitirdikten sonra. Ama bu video bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Çok az sürelik video çektiğim için bana kızıyorsunuz. Böyle bazenleri 13 ve 14 sürelik videolar da gelir. Nasıl böyle 30 dakika falan çekeceğim bilmiyorum. Yoksa yükleyemiyorum. Onu babama bir göstermem lazım. Gösterebilirsem bir gün. Evet.
Her neyse işte biraz saçmalayı bir bırakalım. Bir dakika. Bugün sinirimi bozan şu oldu. Neyse boş verin, anlatmayacağım. <laughs> Size anlatayım. Bilmiyorum, belki ben yanlış anlamıştırım. Yanımdaki çocuk hayvan gibi yedi. <laughs> Şaka yaptım be. Hiçbir şey sinirimi bozmadı. Allah şükürler olsun. Sadece sinirimi bozan Ülve'nin bana küsmemesi. Şaka yaptım, şaka. <laughs> Her neyse işte. Allah şükürler olsun hiçbir şey sinirimi bozmadı. Hey abi de çıkışta çok inanılmaz bir şey oldu. Ha bu arada biliyor musunuz arkadaşlar, ben video dışında gözlük takıyorum. Gözlerim uzağa görmüyor okulda filan. Arkadaşım bilirdir. Benim videolarımı izliyormuş zaten. Oradan da buradan selamlarımı yollayayım. Merhaba. <laughs> Her neyse işte. Yani dediğim gibi biraz uzun sürecek bu iş. Şimdi ben YouTube'de Allahu Ekber. <laughs> Ay ben Allahu Ekber ağzıma alıştırdım he. Tamam Allahu Ekber diyorum. Ben iyice manyak ya. Bir merdiven olmadan niye çıkmıyorsun salak? Ya ben kraliyet ve ev yapmaya çalışıyorum. Çünkü ben bir kraliçeyim. Çok mantıklı. Kraliçe. Şaka yaptım, şaka. Tamam her neyse. Şimdi öbür salakça konuları biz bir kenara koyalım. Arkadaşlar bazenleri <laughs> ağlayacağım. Ha ne diyordum? Bazenleri diyordum. Bir dakika arkadaşlar. Bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar geri döndük. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu video yetişmezse, yani bu video yetişmezse böyle ikinci bölümü gelecek Minecraft'ın. Üçüncü bölümü gelecek. Dördüncü, beşinci. Ben Minecraft serisini 20'ye kadar çekeceğim. Beğenirseniz tabii ki de. Bir de arkadaşlar bazı arkadaşlarımız YouTube kanalı açıyor. Ama abonem çok olsun diye sabırsızlanıyor. Böyle yapmayalım. Çünkü arkadaşlar ben ilk nasıl kanal açıldığını bulduğumda çok sevinmiştim. Havalara uçmuştum. Aslında dedim ki Allah Allah. Niye bu kadar az benim acaba? Öbürsülerini çok dedim. O zaman dedim ki bari biraz sabredeyim dedim.
Sabrettim, sabrettim. 12 aboneye geldim. Çok fazla olması bile yapacağım bir şey yok. Çünkü her şey hızlı olmuyor ki. Zaman çabuk mu geçiyor? Hayır. Peki aboneler hızlı mı oluyor? Hayır. O zaman bekleyeceğiz. Ben şöyle bir şey yapmaya çalışıyorum. Ne yapıyorum? Ha. Böyle arkadaşlar çok video yükleyeceğim. 36 tane falan yapabilirsem, Allah'ın izniyle zaman bulabilirsem. İşte şu 20. bölüme kadar iyi gider diye düşündüm. Zaten o zaman arkadaşlar, daha önce o zaman <laughs> dedim. Konuşamadım. İşte o zaman belki abone sayım artar inşallah diyorum. Çünkü ben de gerçekten bekliyorum, bekliyorum ama olmuyor. Üzülüyorum. Şimdi bir tane arkadaşım asla. Hemen abone olacağım. Abone olacağım. Abone. O da bana olur diye düşündüm. Ama şu an hiçbir arkadaşımın yok diye biliyorum. Sadece Ayşe'nin var diye biliyorum. Bir de Ülviye'nin var diye biliyorum. Ha, dediğim gibi Ülviye'ye ve Ayşe'ne buradan selamlarımı iletiyorum. Yine tatlı bir merhaba diyorum. Merhaba. <laughs> Çok mantıklı. Merhaba. Yeni bir gülüş şeklimiz. Wow, süper. Ay bu burası çok uzun sürdü. Neden abicim? Sen var mısın abicim? <laughs> Orada bir de dudağım yara oldu. Dudağı yara olan var mı? Çünkü ben de hepsini <laughs> sayıyorum. Çok kötü. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi yer buz. Buzun altında bir de bir su var. Dünyanın sonu gözükür mü bilmiyorum. Ama gözükmez diye düşünüyorum. Niye gözüksün ki? Mantık var. İşte arkadaşlar TNT'leri arkadaşımla patlatmak istiyorum. Onu da yarına eminim. Yarına çekerim o videoyu anca. Arkadaşımla birlikte ya da ben kendim çekeceğim, arkadaşıma gösteririm. Arkadaşımla başka bir Minecraft videoları çekeriz. Ederiz, eğleniriz. Ha, bu arada arkadaşlar eskiden bir tane arkadaş yazmış ki bu araba yarışı videosunun niye devamı gelmiyor yazmış. Niye mi devamı gelmiyor? İnternetimiz donuyor.
Bir de vakit bulamıyorum. Çünkü pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri okuldayım. Cumartesi ve pazar günleri arkadaşlarımla oyun oynuyorum. Yani hiç boş zaman bulamıyorum. Çünkü bana pazar günü babam evde. Cumartesi günü saat 1'de geliyor. Ve bu nedenle çekemiyorum. Yani onun devamını, kusura bakmayın yani. O seri öyle kaldı. Ama bunu devam ettirebilirim. Çünkü başka bir odada yapıyorum bunu. Şimdi bilgisayarı getirsem babam kızar tabii ki de. Her neyse. Abi bir az kaldı sanki. Yani diye düşünüyorum. 10 dakika olmuş. Daha çok var, her neyse. Bakıyorum. Şimdi videonun süresi geçerse tamam. Ha, bu bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, uzun zamandır video gelmiyor. Bu nedenle özür dilerim. Niye atmıyorum bilmiyorum. Evde oturup yatıyorum. Ama işte yani bu bir benim fırsatım yani. Ya da 30. bölüme mi ne gider bilmiyorum. Çekeceğim bölüme kadar gidecek. Zaten ben yazarım final diye. Yani son bölüm diye yazarım. Ama bu da bayağı gitmesini istiyorum. Çünkü çok sevdim ben Minecraft'ı. Ve ben Minecraft'ı videolardan öğrenmedim arkadaşlar. Ben böyle oyunlar arıyordum. Tamam mı? Neydi onun adı ya? Bir oyun arıyordum. GTA 5 oyunu arıyordum. O zaman YouTube hesabım vardı galiba. Yok yok, aynen yoktu galiba. Galiba ben öyle biliyorum. Değil mi? Şimdi yalan falan olmasın da. Yoktu diye biliyorum. İşte arkadaşım dedi ki Nurgül oyna, bence süper bir oyun dedi. Ben de işte artık o günden beri Minecraft'ı oynadıkça oynuyorum. Hiç bırakamıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere her şeyimiz tamam. Çok güzel yürüyorum. Yürü yürü sen anca yürü. <laughs> Evet. Şimdi altımıza inmeliyiz. Ölmezsek. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bu kapımız nerede olsun? İlk başta o sorun. Nereye koysam? Şu kar sesinden nefret ediyorum. Şurada kapımız olsun. Gördüğünüz üzere koskocaman güzel bir evimiz var artık. Ama gördüğünüz gibi bu koskoca ev patlayacak. Ama bu videoda değil.
Şimdi niye olmuyor lan? Bununla mı oluyor? Bir dakika abi, ben bununla çok yavaş yaparım. Şeyi alacağım, öbürsünü. Bizim oyunda en güçlü bu elimdeki turuncu olan. <coughs> Diamond kılıç falan benim oyunumda bunun yanında ezik kalıyor. Altında öbürsüler hep ezik oluyor. O yüzden en çok bunu alıyoruz. Şimdi arkadaşlar kıracağım, TNT falan patlatacağım. Ay şimdi baktım. Videonun zamanı geçti sandım. Her neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzu burada bitirelim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Öbür videolarda görüşmek üzere. Bir dakika ya. Dur abi, bitiyor. İlk başta bir şey söylemeyi unuttum. Birinci şunları yapmalıyım. <laughs> Evet, şimdi söylemek istiyorum. Arkadaşlar video beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. İkinci bölümü izlemeyi unutmayın. Bay bay. Öptüm.